Hepimizin okulda öğrendiği o meşhur İlyada destanını düşünün. Kahramanlar, tanrılar, Truva Savaşı, Akilles'un o bitmeyen öfkesi, Hektor'un kahramanlığı falan. Peki ya size desek ki bu destan aslında bir masal değil de e, binlerce yıl önce yaşamış gerçek bir toplumun bayağı sosyal yapısını, kurumlarını, kurallarını anlatan bir tür anahtar. Elimizdeki kaynaklar tam da bu iddiayı ortaya koyuyor. Gelin bugün İlyada'yı bir efsane gibi değil de bir toplumun kullanma kılavuzu gibi okumayı deneyelim.
Kesinlikle çok heyecan verici bir bakış açısı bu. Bugünkü sohbetimizin temelinde de Safa Kaçmaz'ın Homeros, İlyada ve Sosyogonik Okumanın Önemi başlıklı metni var. Amacımız da aslında çok basit. Sosyogonik okuma denilen bu yöntemin ne olduğunu anlamak ve tabii İlyada'ya dair bildiğimiz, o alıştığımız geleneksel bakış açısından ne gibi farkları olduğunu görmek. Yani böyle popüler ya da sansasyonel yorumların tuzağına hiç düşmeden doğrudan metin bize o toplumun yapısı hakkında ne fısıldıyor onu duymaya çalışacağız.
O zaman en temelden başlayalım. Yani o geleneksel bakış açısından biz İlyada'yı nasıl öğrendik? Genelde Homeros kör bir ozan, İlyada'da onun hayal gücünün bir ürünü, bir tür düş dünyası olarak anlatılır, mitoloji başlığı altına konulur ve gerçeklikle bağı koparılır, değil mi?
Evet evet. Hatta kaynaklara göre aydınlanmacı gelenek, yani Marx ve Engels gibi büyük düşünürler bile bu destanları gerçek toplumsal ilişkilerin kendisi olarak görmüyor. O ilişkilerin bozulmuş bir yansıması, bir tür yanılsaması olarak ele almışlar. Yani onlara göre mit, gerçeğin biraz bulanık, biraz eğilip bükülmüş bir kopyası.
Hı hı.
Aynen öyle. Mitolojiye dair bu bulanık kopya varsayımı on dokuzuncu yüzyıla kadar entelektüel dünyada çok güçlüydü. Ama sonra öyle bir şey oldu ki bütün bu varsayımlar temelinden sarsıldı.
Neydi o kırılma noktası?
Arkeolog Heinrich Schliemann'ın eline İlyada'yı alıp bu masal değil gerçektir diyerek yola çıkması ve en sonunda da Truva'yı bulmasıydı. Kaynak metin bu keşfin o dönemki etkisini bugün bizim için Göbekli Tepe'nin yarattığı sarsıntıya benzetiyor.
O çok güçlü bir benzetme.
Canlı bir ilişki ağı üzerine kurulu olduğu ortaya çıktı.
Bu müthiş bir an olmalı. Yani bir anda masal sandıkları şeyin somut kanıtı toprağın altından çıkıp karşılarına dikiliyor. Peki bu devrimsel keşif karşısında daha önce destanları yanılsama olarak gören o düşünürlerin tavrı ne oldu?
İşte işin en ilginç kısmı burası. Kaynak metin, Engels'in bu durum karşısında derin bir sessizliğe büründüğünü belirtiyor. Ve bu suskunluğun basit bir hatayı kabul edememekten çok daha derin bir anlamı var.
Bu bir yöntem krizi.
Yöntem krizi.
Şöyle düşünün, elinizdeki bütün entelektüel alet çantası bu tür metinleri mit olarak etiketleyip kenara koymak üzerine kurulu. Ama şimdi karşınızda somut bir şehir var ve alet çantanızda bu şehri, bu düzeni açıklayacak hiçbir araç yok.
Anladım. Yani teori pratik karşısında bir nevi iflas ediyor. Cevaplanamayan sorular birikiyor.
Tam olarak öyle. Metninde sorduğu o can alıcı sorular ortaya çıkıyor. Eğer İlyada bir mit ise az önce kazıp çıkardığınız bu Truva şehri nedir? Eğer destan tamamen hayal ürünüyse o bulunan surlar, saraylar, mezarlar, yani bütün o karmaşık toplumsal düzen nasıl var oldu?
Evet, cevap yok.
Geleneksel yaklaşım bu soruların önünde çaresiz kalıyordu. Çünkü masal dediği şeyin iskeletiyle yüzleşmişti.
Peki bu kriz anında, bu entelektüel çıkmazda ne yapabiliriz? Sanırım sosyogonik okuma adını verdiğiniz o yeni anahtar tam da burada devreye giriyor. Yani bu yöntem İlyada'ya bir masal kitabı gibi değil de bir tür toplumun kullanma kılavuzu gibi bakmamızı mı söylüyor?
Harika bir benzetme bu. Kahramanlar ne hissettiği yerine bu insanlar ne yapıyordu, kuralları neydi diye soruyor. Doğru mu anlıyorum? Tam olarak bu. Sosyogonik okuma, İlyada'yı şiirsel bir hayal ya da sembolik bir masal olarak görmeyi bilinçli olarak reddeder. Onun yerine İlyada'yı binlerce yıl önce yaşamış gerçek bir toplumun beden, soy, ölüm, misafirlik, paylaşım ve iktidar gibi yani hayati unsurlar üzerinden kendi düzenini nasıl kurduğunu anlatan bir ana metin olarak okur. Onu bir toplumun anayasası, kuruluş belgesi gibi ele alır.
Yani metindeki kurban kelimesini gördüğümüzde acaba neye inanıyorlardı diye sormak yerine bu eylem toplumda hangi ilişkiyi düzenliyordu, ne işe yarıyordu diye mi soruyoruz?
Kesinlikle. Yaklaşım tam olarak bu. Bu yöntemin temel prensibi şu: metinde geçen beden, yemek, süt, misafirlik, ölüm, cenaze gibi kavramlar artık ahlaki veya sembolik anlamlarıyla değil, yapısal işlevleriyle okunur.
Hmm.
Tüel işlemler üzerinden yaparız. Bu yöntemle baktığımızda metinlerdeki o fantastik gibi görünen figürler, mesela elli başlı canavarlar, bir anda alegori olmaktan çıkıp doğrudan toplumsal yapıların, kurumların ifadesine dönüşür.
İşte şimdi teoriden pratiğe geçme zamanı. Bu kulağa biraz soyut gelebilir ama kaynak metindeki örnekler her şeyi o kadar netleştiriyor ki. Mesela ilk örnekle başlayalım. Truva Kralı Priamos ve onun elli oğlu. Geleneksel bir okumada bu, destansı bir abartı, fantastik bir detay gibi durur.
Evet, bir adamın nasıl elli oğlu olur, bu olsa olsa bir masaldır deriz, geçeriz. Ama sosyogonik okumayla baktığımızda resim tamamen değişiyor.
Bu çok başlı mitolojik bir canavar anlatısı değil, bu saray çevresinde örgütlenmiş hem askeri hem de dinsel bir koruma ağı kurmuş bir yapının ifadesi.
Yani
Yani karşımızda elli başlı yüz kollu canavarlar yok, İktidarın yani kralın etrafında halkalanmış somut bir insan düzeni, bir güç çemberi var. Destan bize bu yapıyı elli oğul diyerek anlatıyor.
anladım. Bir diğer inanılmaz örnek de Hektor'un o meşhur savaş sahnesinden. Truva surlarında savaşa gitmeden önce annesi, eşi ve çocuğuyla vedalaşır. Hepimizin bildiği çok dokunaklı bir sahnedir. Ama kaynak metin orada gözümüzden kaçan küçücük ama devasa bir detaya dikkat çekiyor.
Evet, o sahnede Hektor'un oğlu Astyanax, onu doğuran annesi Andromake'nin kucağında değil, bakıcısının yani süt annesinin kollarındadır.
Süt annesinin.
Evet. Ve metne göre bu ayrıntı asla bir tesadüf değil, bir dikkatsizlik hiç değil. Bu bize doğrudan süt annelik kurumunun varlığını gösteriyor. Çocuğun biyolojik anneden bilinçli olarak uzak tutulduğunu, bedenin yani sütün, soyun devamı için toplumsal bir dolaşıma açıldığını anlatıyor. Bu aslında Mezopotamya'dan bildiğimiz süt akrabalığı ve soy düzeni gibi köklü bir kurumun Ege'deki bir yansıması.
Bir dakika, bu inanılmaz. Yani o en dokunaklı, en insani anlardan biri olarak bildiğimiz sahne aslında bize o toplumun soy ve aile yapısını anlatan bir tür yasal belge gibi. Bu ayrıntının bu kadar önemli olabileceği aklıma hiç gelmezdi. Bir anda bütün sahnenin anlamı değişti.
İşte sosyogonik okumanın gücü de burada. Bize edebi süs gibi görünen detayların aslında birer kurum, birer kural olduğunu gösteriyor. Bir başka çarpıcı örnek de Hektor'un ölüm korkusuyla ilgili. Hektor, savaşta Achilleus'a yenileceğini anladığında ona yalvarır. Ama korktuğu şeyin ne olduğuna dikkat etmek lazım.
Evet, ölmekten korkmuyor. Bir savaşçı için bu zaten beklenen bir son. Korkusu çok daha spesifik.
Kesinlikle. Hektor'un bütün yalvarışı ölü bedeninin köpeklere ve yırtıcı kuşlara parçalatılmaması içindir. Bedeninin babasına iade edilmesini ister. Neden? Çünkü Homeros dünyasında asıl felaket, asıl tragedi ölmek değil, ölü bedenin ritüel dışı kalmasıdır. Yani usulüne uygun bir cenaze töreniyle onurlandırılmamasıdır.
Hmm.
Hektor'un korkusu kişisel değil. Aman canım yanacak diye korkmuyor. O, toplumun temel bir kuralının, bir nevi yasasının çiğnenmesinden korkuyor. Cesedime saygısızlık edilirse düzen bozulur. Bütün derdi bu.
Bu sahne bize o toplumun cenaze hukukunu gösteriyor.
Bu da demek oluyor ki o toplum için bireyin varlığı, bedeni öldükten sonra bile toplumsal kurallara tabi. Beden topluma aittir ve toplumun kurallarına göre uğurlanmalıdır. Ve tabii ki İlyada denince akla gelen en karmaşık ilişkilerden biri var, Akilleus ve Patroklos. Modern okumalarda bu ilişki ya romantik bir aşka indirgenir ya da üstü kapalı bir yakın arkadaşlık olarak geçiştirilir. Kaynak metin bambaşka bir pencere açıyor.
Evet, metin bu ilişkinin modern ahlak anlayışımızla ya da romantik duygusallıkla açıklanamayacağını söylüyor. Bunun yerine Gılgamış ve Enkidu ilişkisinde gördüğümüz türden kökleri çok daha eskiye dayanan bir homoseksüel kardeşlik ve yoldaşlık bağı olarak tanımlıyor. Burada amaç bir cinsel kimlik tartışması yapmak değil, erkekler arası savaş ittifakının en yoğun, en bedensel ve en duygusal hali olarak bu bağı anlamak.
Anladım.
Bu iki savaşçının kaderlerini, bedenlerini ve ruhlarını birbirine kenetlediği bir ittifak biçimi. Bu bağ o kadar güçlü ki Patroklos'un ölümü Akilleus'u sadece üzmekle kalmıyor, onu adeta yaşayanların düzeninden söküp alıyor.
Bu kopuşu da yine çok somut bir şekilde Akilleus'un yas tutma biçiminde görüyoruz. Patroklos'un ölümünden sonra Akilleus'un davranışları rastgele değil, çok net bir kalıbı izliyor.
Hem de çok net bir kalıbı. Metin bunu şöyle sıralıyor. Yemez, içmez, uyumaz ve bir kadınla birlikte olmaz. Neden? Çünkü Homeros dünyasında cenaze, bizim bugün anladığımız gibi bireyin iç dünyasında yaşadığı psikolojik bir yas süreci değildir. O, bedenin ve toplumsal bağların tamamen askıya alındığı bir geçiş rejimidir. Hayat durur.
Hayat durur.
Cenaze sahibinin yeme, içme ve cinsellik gibi hayatı devam ettiren eylemlerden uzak durması. Ahlaki bir arınma çabası değil, ölü bedeni yaşayanların toplumundan doğru bir biçimde, doğru ritüellerle ayırma zorunluluğudur. Bu toplumsal düzenin bozulmadan devam edebilmesi için yerine getirilmesi gereken kritik bir işlemdir.
Tamam, durup bir düşünelim. Süt annelik kurumu, cenaze hukuku, savaş yoldaşlığı ittifakları, yas ritüelleri. Bunlar birbirinden bağımsız ilginç detaylar gibi duruyor ama aslında hepsi aynı yöne işaret ediyor sanırım. Bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
Ortaya çıkan resim şu, sosyogonik okuma, İlyada'yı bir masal kitabı olmaktan çıkarıp, onu gerçek bir toplumun gerçek ilişkilerini, kurumlarını ve kurallarını görünür kılan bir belgeye, bir kanıta dönüştürüyor.
Yani bu yeni anahtarla İlyada'nın kapısını açtığımızda keşfettiklerimizi şöyle özetleyebiliriz. Mitolojik canavarlar yerine iktidarı koruyan saray ve soy düzeni. Hayal ürünü bir detay yerine soyun devamını sağlayan sütannelik kurumu, sembolik bir korku yerine toplumsal düzeni koruyan bir cenaze hukuku.
Ve alegorik anlatımlar yerine toplumun işleyişini belirleyen somut bir beden, yemek ve ölüm rejimi.
Sonuç olarak metnin de en temel vurgusu bu. İlyada kör bir ozanın hayal gücünün ürünü değil, Doğu Akdeniz dünyasında yaşamış gerçek bir toplumun kendi düzenini, kendi işleyişini anlatma biçimidir. Sosyogonik okumada bize binlerce yıl sonra bu düzeni yeniden kurma ve anlama imkanı veren bir anahtar sunuyor.
Bu analizlerin rastgele birer yorum olmadığının, sağlam bir temele dayandığının da altını çizmek gerek sanırım. Bu yaklaşımı sunan Sosyogoni kanalının belli bir misyonu var.
Elbette. Bu analizler, bugünkü sohbetimizin de kaynağı olan ve Sosyogoni'nin kurucusu düşünür Safa Kaçmaz'ın hazırlamakta olduğu Sosyogoni'ye Giriş adlı çalışmanın ilgili bölümlerine dayanıyor. Kanalın yayın ilkesi de tam olarak bu ciddiyeti yansıtıyor. Amaçları, popülist, spekülatif ve sansasyonel anlatımlardan bilinçli olarak uzak durmak.
Hı hı.
Bunun yerine toplum bilimsel, metin temelli ve kuramsal bir çizgiyi benimseyerek metinlerin kendi içindeki o toplumsal mantığı ortaya çıkarmak.
Yani amaç dikkat çekici başlıklarla kısa vadeli bir popülerlik kazanmaktan ziyade daha derinlikli bir anlama çabası.
Kesinlikle. Kaynak metinde kanalın hedefi uzun vadeli düşünsel dönüşüm olarak tanımlanıyor. Bu nedenle şimdilik konuya gerçekten ilgi duyan, daha dar ama seçkin bir izleyici kitlesine hitap ettiği de açıkça ifade ediliyor. Zaten metin izleyicilerden de kanala abone olmalarını, yayınları bu konularla ilgilenen çevreleriyle paylaşmalarını ve bu içerikleri kendi bilimsel ve entelektüel çalışmalarının bir parçası olarak değerlendirmelerini beklediklerini belirtiyor.
Öyleyse toparlayacak olursak bugün İlyada'yı ve benzeri kadim metinleri okumanın artık sadece bir edebi zevk meselesi olmadığını, aynı zamanda bir tür sosyal arkeoloji olduğunu gördük. Bu yöntem bize masalların ve efsanelerin ardındaki gerçek toplum yapılarını, kurumları ve kuralları, yani bir toplumun iskeletini ortaya çıkarma imkanı sunuyor.
Ve metnin son ve belki de en vurucu mesajıyla bitirelim. Bu yaklaşım bir içerik tüketimi değil, bir düşünme biçimi önerisidir.
Bu düşünme biçimi önerisini bir an için hayatınızdaki diğer anlatılara uyguladığınızı hayal edin. Size çocukken anlatılan masallar, okuduğunuz kutsal metinler ya da izlediğiniz o büyük filmler. Ya onların hiçbiri sadece birer hikaye değilse, ya hepsi ait oldukları toplumların görünmez kurallarını, ittifaklarını ve ritüellerini barındıran birer şifreli belge ise.